Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bekir yanımda. Bugün Bekir'e saplayacağım. Saplamamın nedeni şu an ekranlara geliyor. Bana gel vs bot yazmış. Bekir'cim bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
<laughs> Elim kaymış.
<laughs>
<laughs>
Kendi formamı seçiyorum. Bekir'cim bugün kaç yemeği düşünüyorsun?
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin
O soruyu sana sormak lazım, bana değil yani. Gol bile yemem bu kadroyla, sana öyle söyleyeyim.
Doğrudur.
diyoruz.
Let's go.
Coşkuyla diyor.
Bekir'i böyle bir deli etme.
Maç başladı.
Çıkma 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 anam.
Hadi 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 hadi. Helal helal helal. Salak özürlü herif.
Abi direkt başlar başlamaz momentum nedir ya?
Güzel bir pas geldi.
Bekir.
Dumfries.
Bekir dakika bir gol bir mi acaba?
Etrafında kimse yok.
Hadi.
Osman, Osman, Osman.
Aynen.
Ortaya müdahale geldi.
Momentum var.
Sen kendi kadronla mı oynuyorsun? <laughs>
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası.
Evet.
Sıçtık.
Evet, ilk bakışta o kadar önemli görünmedi.
Yakın mesafeden kafa.
Bu arada kaptanım kim biliyor musun? Orkun Kökçü.
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Beyler tam şu anda bu videoya 100 beğeni gelirse Bekir soyunuyor.
<laughs>
Pardon, Bekir şey yapıyor.
İşte atletikliğin ve hızın vücut bulmuş hali.
Hocam o kadar da değil.
Gareth Bale.
Evet, jenerasyonunun en iyi sol kanat oyuncuları arasında olduğu
OnlyFans sandım burayı, pardon.
Bu oyun bozuldu mu ya?
kesin.
Bu pas atınca falan garip garip şeyler çıkıyor ekranda.
Her takımı daha ileriye taşıyacak türden niteliklere ve yeteneğe sahip.
Onu bilmem de dakika bir Osman.
Kariyerine adanın güney sahilinde sol deniyor.
Kaleci dondurma. Şu kalecini
Ah be.
Sıra dışı bir müdahale.
sildirmedim var ya.
Çok çok iyi.
Arkadaşlar bu videoya 100 beğeni gelirse kalecisini oynuyoruz.
Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu.
96'lıkla satın aldım ben bu formayı.
Kısa oynamayı seçtiler.
<laughs>
Hadi lan. Aga be.
Havertz topu uzaklaştırmayı deniyor.
Çık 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 çık.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ya özür dilerim.
Tamam Bekir, bu videoya 100 beğeni gelirse ne yapıyoruz biliyor musun?
Heh.
Acı biber yeme. Her gol için
Acı ben anasını bile bellerim.
bir acı biber yeme.
Rodri uzaklaştırıyor.
Ben hiç sevmiyorum mesela. Guti.
Ve şut!
Hocam orada bir kayma vardı sanki.
Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı.
Pardon. Pas verecek, pas verecek, pas verecek, pas verecek, pas verecek.
İlerleyecek bir yol buldu.
Oo, çalımlara gel. Şerefsiz sal artık.
Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Lampard.
İyiydin iyiydin, son görevini yerine getirdim eşim Pires.
İşte karşı hücum fırsatı.
Aa pardon, Del Piero'ymuş. Oğlum Del Piero'nun olduğunu unutmuşum. Del.
Bitirebilecek mi?
Aynen.
Diyor.
Momentum momentum. Bekir şu oyunun sana yardımları var ya.
Havertz.
Aynen.
Rice.
Aynen.
Mbappe.
Ya.
Müdahale.
Ga. Karga sesi geliyor.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir plan.
Ya yürü git ya.
Tamam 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 tamam, sakin. Osman.
Beckham'la geliyor.
<laughs> Osman bu kadar basit.
<laughs>
Top ağlarda.
Sana 100 defa diyorum.
Seviniyor bir de ya.
Git köyüne, git
<laughs>
Nefes bir kafa vuruşu.
köyüne.
Hiç tereddüt etmedi.
Gösterdim gösterdim sana bekle.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
Basitsin Beko ya. Beko basitsin. Sana bu oyunu öğreteceğim ama biraz geç olacak.
Aynen.
Baba şurada pike yapan ortam mükemmel bir şekilde adrese teslim. Osman koordinatlara girdi. Yazdı.
Beşiktaş oldukça baskılı bir oyun oynuyor.
Hocam ufak bir dokunma hocam ya.
İleride pres yapıyorlar.
Bu nasıl bir şey ya?
Hocam ya kırmızı.
Bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm
Kırmızı at şunu at şunu.
Kart bile vermedi Beko.
maça yaymak oldukça zor.
Harbi sert girdim ha. Bak bak.
Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız.
Ya hakemi de satın almış.
Hayır
Tüm
Yuh ya
dokunmuşum dokunmuşum.
takımın bunu benimsemesi gerek.
şerefsize bak ya. Aynen <laughs>
Sakatlıklar açık.
İnanın hiç kolay bir iş değil.
Sakatlıklar açık, dikkatli ol.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol
Giden gidiyor. Beko niye öyle bir şey yaptın?
La nereye attı bu özürlü?
oluyor. Orkun Kökçü bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Bak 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 bak. Yine bir gol klasiği. Yine bir gol klasiği, bu kadar dondurma.
Ve şut!
Haydi evine.
Topu ağlara yolluyor. Coştular resmen.
Lampard.
Durmak bilmiyorlar.
Bekir ayaklarımı temizliyor. Ayaklarımı öptü. Bekir oha yapma bunu.
Detroit City kendinden gayet emindi.
Aynen.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Bekir ikidir aynı tarz gol yiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Haber sonra nasılsın sol bekte ne bekliyorsun?
Bu arada dondurmayı da artık emekli ettik.
<laughs> Kap
Foden.
Orkun araya girdi, mükemmelsin.
Güzel bir bölgede enfes bir karşılama.
Hocam full.
Savunma tetikte. Çok güzel bir mücadele.
Ama bu ne hocam? Çıkamıyoruz.
Tam koşu yoluna
Heh.
Asiktir lan, ağlaya ağlaya çıktı ya.
attı. Yola devam ediyor. Şut çekiyor.
Lan.
Ve gol!
Böyle koyarlar. <laughs>
Fark 1'e indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir.
Oğlum Mbappe o kadar hızlı mıydı lan bu kartı?
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar
İki tane
Baksana ya.
kendinden belliydi. İnanılmaz.
Maldini ile ne şey takip ediyor nasıl satayım. Hepsini de götüne. <laughs>
Van Buyten'le bu şey lan. Marquinhos.
Ama hocam yani bir iki
Mükemmel bir müdahale.
Guti.
pasımıza geçsin yani bu şerefsizleri.
Guti. Onun adı Guti. Olmadı.
İyi düşündü ama
Bu kadar basit.
Oha!
Bu kadar basit.
yeniden deniyorlar.
Bu kadar basit. Easy oğlum.
Ya önüne koydu ya.
Basitsin sen.
Ben ne diyeyim bu oyuna ya.
Basitsin sen. Bekir'in o bana attığı mesaj şu an
Önüne bıraktı ya.
İyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
ekranlarda. VS gel bot yazmış.
Hocam ne diyelim yani anasını şu kadroya bak aman koyayım.
Çok güzel, muhteşem,
Guti, Beckham, Del
Bekir'e
büyüleyici bir an.
Piero.
gol sevincini gördün.
Her hafta böyle olsa
Bekir'e kayarken.
Şuna bak ya.
keşke yapacağını gösterdi.
Pas veriyor ya. Şerefsize bak ya. Bak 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 bak. Bak. Aptal özürlü sen sanki şeyde misin? Topuk pası veriyorsun orada ya.
Of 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 of.
Fark 2 oldu.
Yıkıldılar yıkıldılar.
Yani artık her şey onlara.
Artık farka gideceğiz.
Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Bak bak bak, peşine taktı hepsini. Hocam geri çık.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Ananı avradını. Çok sert geldiler.
Barella.
Ama Rice yani 45 dakika mı düşüneceğim pası verirken?
Ve pasa müdahale geldi.
<laughs> Tamam Dumfries. Şimdi Guti.
Guti hızlanıyor.
Guti sever bunları.
Guti.
Hiç kötü ya.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Yüzler gülüyor.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Hadi.
Lan Allah çarpsın geri tut.
Güzel gördü. Şut deniyor.
Bak Allah çarpsın geri çekti ya. Geri zekalı oğlu geri zekalı.
Ve top ağlarda.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Neyse avans verdik. Avans çaktırmayın. Rakip oyundan soğumasın. Bak Bekir şurada bak.
Paslaşmalara bak ya.
Yemin ederim bak geri durdu. Neyse.
Bu masada alırmışım yani. Pek de sıkıntı yok yani.
Bir avans verelim sana.
Beşiktaş maça dönmek için büyük bir adım attı.
Osman. Osman.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Hocam bu nasıl bir markaj? Osman saldır.
Tribünler de öyle.
Abart.
Tam gaz devam.
Ya oha Haaland oha.
Sürprizsiz bir pas.
<laughs> O nasıl bir ara pas?
Abart abart.
Tempoyu yükseltebilirler.
<laughs>
İndirdik.
Güzel okudu.
Dumfries. Olur olur olur. Tamam.
Orkun Kökçü.
Orkun Kökçü şimdi verdi.
Lampard. Del Piero.
Del.
Del Piero verdi.
Göremedik. Ananı avradım. Çok kalabalık. Tamam.
Mbappe. Önü açık.
Lan oğlum biliyorum oraya atacak ya.
Rakibini hızlı. Evet, şut şansı.
Siktir git ya.
Aynen, aynen basitsin aynen.
Çok güzel bir gol.
Aynen bu kadroyla lan bu kadroyla.
Gümbür gümbür dönüyorlar.
Gel gel.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı.
<laughs>
Bekle.
<laughs>
Gaza geldi.
Peki pasa ne demek?
La oğlum benimki 3080, seninki 3035 işte.
Zeki oynayıp en doğru hedefi buldu.
Lan anasını satayım yürü gitti yedekler amına doldurmuş köyleri. <laughs>
<laughs> Osman sinirli.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Osman bugün ya bugündür ya bugün değildir.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Tarih yazacağız.
Bu kadının
Bak bak bak.
Yolunu buldu.
Siktir git ya oğlum.
Evet, kötü müdahale.
Hocam yürüsün gitsin ya.
Serbest ve sarı kart
Köpek tutamıyor tabi.
<laughs>
alıyor.
Burnunu sikimin lazı ya. <laughs>
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Guti. Ha dur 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 dur.
Guti.
At oğlum. At oğlum.
Kafaya çıktı.
Dondurma siktir git ya.
Yes Donnarumma.
Aldı.
Siktir git ya.
Güzel
Adamsın lan.
Evet 100 beğeni gelirse dondurmasını oynuyoruz.
karşıladı ama değil mi?
<laughs> Olur.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Şu kaleciyi sileyim. Oğuz.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Hadi lan gelişine Beko. Sal lan Beko. Hakem bitirme ama hakem.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
45 artı 50 olmuş oğlum Beko.
City nereden bakarsanız bakın
<laughs> Bir hakem bitirme diyor ya. <laughs>
Abi baksana ya şunlara, 13 tane 10 tane kaleyi bulan şutum var.
alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var.
Evet. İlk yarıda tüm
Ya ne anlatıyor ya?
Ama önde olan bir takım yok.
değişikliklerimizi falan yaptık geldik.
<laughs>
Biraz konsantrasyonlu bir şekilde
İkinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Oha ya.
oynamam lazım.
Ve müdahale geldi.
Abi paslarımız geçmemeye başladı. Yemin ederim şu momentumu Bekir'e her verdiği zaman.
Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Vites vuruyor.
Vur! Adamsın sen.
Ya yürü git ya.
Of çalıma gel.
Del Piero.
Oğlum siz açsınız kazanmaya açsınız hadi oğullarım.
Doğrudur.
Gareth Bale. Güzel yakalıyor.
Bu kadar basitsin. Easy'sin. Abi o olmadı.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Sola yolluyor.
Ama yani ebenin amı yani. Biraz da alın ayağından altından topu.
Top boşta kaldı.
Lan oğlum.
45 dakikadır adamda oyun başladığından beri. İki yarı.
Hocam fol ya. Hocam fol orada ya.
İkinci yarı pardon.
Vuruşu kullanıldı.
Ya hocam yürü git ya.
O hop. Hiçbir şey de vermedi.
Ya haydi lo.
Bekir. Yemiyor.
Bitirebilir mi?
Ya dondurma siktir git ya.
Kaleciden mükemmel bir performans.
O kadar çalım güzel şeyler yaptık.
Gibi okuyup topu çalmayı başardı.
Topu 5 dakika düşünüyor vurmadan önce.
Lampard.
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 Oha ya.
Aynen. Aynen Lampard.
Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Donnarumma nah çekti Lampard'a.
Lampard çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
<laughs>
<laughs>
Oğlum şaka maka bir yani gol yemiyor ha.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. 6. korner bu.
İndir Laos'i. İndir Laos'i. Vur.
Takımını kurtarmayı başardı.
Olmadı. Hocam orada sanki bir siktir git.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerliyor.
Ne yapacağım?
Haaland güzel müdahale.
Ne yapacağım? Bak heyecanlandı, vuramadı.
Haaland oha dönemedi bile ya.
Kriz yakaladı.
<laughs> 5 dakika önce ben onu dön dedim anasını satayım biliyor musun?
Savunmada kalite açığa çıktı ama son karşılaşmaları olmayacak.
<laughs>
<laughs>
Abi yine Haaland kazmadır. Bir şey yapamaz bu.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Güzel.
Ah be. Kafalık geliyordu az kalsın.
Hayır, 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 hayır.
Çıkıyor.
Ya ya delireceğim ya.
Ve top dışarıda.
Daha iyi performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
<laughs> Sürtükler ya.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Bekir oyuncularına kızdı. Moral motivasyonları sıfır şu an.
Topu kapıyor. Haaland. Sert bir müdahale oldu.
Hocam, hocam, hocam her şeye de
Ya hakem şunu çak kırmızıyı ya.
Bir faul.
Adam 6. kez arkandan koyuyor. Sakatlandı oyuncular.
Evet, sarı kart.
<laughs> sakatlandı mı?
Hala sarı diyor ya. Bunak herif ya.
Yerde kalıyor.
<laughs>
Canının yandığı çok belli.
Hocam alt üstü dokunduk yani, her arkadan dokunduğumuza kırmızı kart verilecekse oynamayalım. Şu pozisyonda ne var lan?
Ya siktir git ya. La yuh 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 hakem Allah belanı versin. Bir adam üstünden geçmiş üstünden. <laughs> Kafasına basmış. <laughs>
Sakatlandı mı?
Bilmiyorum.
Oo, sakatlanmış kenarda.
Bak abi sakatlandı mı? Tedavi görüyor ne alaka ya.
Evet, buradan kaleyi düşünmüyorsun inşallah.
Geldi.
Rodri. Üstten aşırtamadı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzey.
Hocam. Ananı avradını az kalsın.
Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Çok kötü bir şekilde kayıyordum. İndir.
Aa!
Aa. <laughs> Ya siktir git ya.
Foden.
O tamam güzel.
Ananı s- <laughs>
Üçüncü direk.
Sola oynadı.
Ya yürü git oyun ya. Oyun yürü git ya. 30 fark atmıştım şu an ya.
<laughs>
Bale.
Abo nasıl geçmez? Hocam hocam bu nedir ama kayıyor bu.
Ah, kötü düşüyor.
Ya hakem bak kırmızı vermezsen belanı sikerim he.
Biliyor. Sarı kart.
Sik hakem ya. <laughs> Kafasında tel kalmamış, saç kalmamış anasını satayım. <laughs>
Bence kart hakkı ya. Hakem şu ana kadar doğru bir maç yönetti.
Aynen.
Lampard.
Chat ya, kimin hakkıydı bu maç ya?
Del Piero.
Yine chat demesi.
Şerefsiz şimdi atacak birazdan gene ya.
Del Piero.
Bir tane gelecek anasını satayım. Bizim bu oyuncular ebesin tersini görüyor şu an. Baksana abi, yürümüyor bile oyuncu.
Evet, bu kadar.
Güzel vurdu.
Lan artık yeter
Ay!
Bir
<laughs>
dondurma.
hamle.
Kaçıncı kurtarış?
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Baksana şurada nasıl çıkardın lan?
Defans oyuncusu mu ne bir şey oldu? Onunu sikeyim, Donnarumma'ya baksa.
Evet, 100 beğeni gelirse dondurmayı silmem.
7. korner.
<laughs> La 100 beğeni gelsin direkt silerim Donnarumma'ya amına koyayım. Boş ver. <laughs> O silmeli oynaması.
Hadi lan uzaklardan mükemmelsin dondurma, siktir git ya.
Ay!
Kaçırmayı başarıyor.
<laughs>
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Abi yemeyecek, onu anladık. Bir de söken topu çıkarıyor şerefsiz. Kanka siktir git ya, yanında adam var. Gittin oraya mı attın ciddi?
Haaland.
La siktir git ya.
Mükemmel oynadı. İşte şu.
Of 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 of.
Ya siktir git ya.
Doğru yarış başladı adeta.
<laughs> Kaleciyle çıkardı bu arada. Kaleci kontrol edip çıkardı.
Amına koyduğum oyunu ya. Ya
Kaleciyle çıkardı.
Ortaya müdahale geldi.
Allah'tan tahmin ettim nereye vuracağını, oraya yönlendirdim.
Köşe vuruşu değerli bir fırsat. İyi okudu.
Tamam, maç daha bitmedi.
Etkili bir hamle.
Maç daha bitmedi.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor.
Bitti. Hakem bitir, hakem bitirme. Bekle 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 bekle.
Ve top takıma geri dönüyor.
Hakem son at. Hakem bitir ananı avradını. Hakem 100'e kadar oynayalım mı hakem?
bitirme. Bitirme. <laughs>
Hakem. Lan.
Evet.
Bitirme hakem. Hakem. Ya ananı
Kaybetmeden
Hakem bitirirsen adam değilsin derken adam değilmiş hakem.
siktimin talantı. <laughs>
top
Uzatmaların ilk devresi. Şimdi başlattık. Harry Kane'i bu arada oyuna aldım.
90 dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı.
Orkun iyice yorulduğunu belli ediyor. Sanki bir çıkayım der gibi bakıyor bana.
Dumfries.
Ha siktir ya. Ha siktir ya. Başlar başlamaz da momentumu vermezsin be kral.
Geçmeyi başardı.
Siktir git.
Ya bak. Hakem orospu çocuk.
Dumfries. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Kör ya.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Abi.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Uzaklar. Ya siktir git ya. Ya oyuncuya çarpar ya kaleci dondurma.
Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Tutar.
Umut vaat eden bir pozisyon daha sona erdi.
Haydi haydi haydi. De haydi lo.
Neymar. Gareth Bale içeri sürmeyi deneyebilir.
Evet. Bu oyun basit.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Basit değil, basit değil.
Tamam.
Ya aptal oyuncu topa gitsene ya.
Orkun Kökçü.
Kanka oraya değil ama.
Güzel yakaladı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ya Bekir siktir git ya.
Etkileyici bir müdahale.
Ya bak aptal oyuncu.
Çok güzel pozisyon aldı.
Yetiş ama yetiş. Oho. Tamam tamam Bekir. Bak ne yapacağını biliyorum.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Adım gibi biliyorum. Adım gibi. Hakem bitirme hakem.
Ya bak.
Hedefini bulamadı.
Hakem bitir ananı avradını. Hakem bitirmeyecek misin artık?
İstediğini yapamadı.
Bitirme ananı. Ay, şerefsiz hakem.
Ya aynen.
Devresi tamamlandı.
<laughs> Bitir diyor sonra bitir diyor. <laughs> Aynen kanka.
90.
Bekir bu şans nedir yiğidim?
Messi. Messi faulü almayı başarıyor.
Bak.
Hocam hocam kırmızı kart.
Hakem.
Ananı avradın kartı vardı.
Şu Marquinhos'u uyarırsan belanı sikerim ha.
Yani kurtuldu bile diyebiliriz.
Ya siktir git ya, uyarıyor ya.
Sözde uyarıyı da yırttı.
Kaçıncı kaç kaçıncı kaçıncı?
Evet, çok şanslı. Oyundan atılmak
6 kere kaydı oyuncularıma ya.
Sarı kartı vardı bu arada. Sarı kartı vardı.
vardı.
Hala uyarıyor ya. Pezevenkin oldu ya.
Szymanski. Ve şut geliyor.
Szymanski uzaklardan.
Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Hadi oğlum iyi orta. Gol getirebilir potansiyeli iyidir. Gol geliyor.
Ani bir kontratak şansı.
Hadi lan.
Van Buyten savunma dersi verdi. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Hocam.
Kontrolsüz müdahale.
Yine
Bak bir daha uyarırsa.
Hakem serbest vuruş dedi.
<laughs> düşünsene bir daha yarıyor.
Yani şükürler olsun yani.
Elini direkt cebine götürdü.
Yani şükürler olsun yani.
İkinci sarıdan kırmızı kart.
Adam 20 kere foul yaptı ya. Bir maçta tek başına <laughs> 20 kere foul yaptı.
İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı.
<laughs> Şimdi aklı başına geliyor.
Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar.
Atma işi.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Kaleye mi düşündün cidden?
Lakole düşünmedim. Orta açtım ama. <laughs> Messi'si ya. <laughs> Göt kafalı Messi ya.
Tamam. Neymar ben bu işi bitiririm dedi.
Otistik herif ya.
Neymar çıktı tek başına. Neymar bir daha.
Neymar. İlerleme müthiş fırsat.
Ne?
Ve top kontrolden çıkıyor.
Donnarumma.
İşte orta geldi.
Allah kahretmesin ya.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Vallahi var ya. Abi çıldırmamak elde değil de.
Beşiktaş kontratak yapabilir.
Ama yani.
Ya ananı.
Büyük tehlike.
Ha.
Aradan bir pas.
Ha. Hadi koçum benim.
Beko gel free kick.
Enfes oynadı.
Beko gel free kick.
Ve rakibini yere indiriyor.
Asiktir. Çizgi dışındaydı ama çizgi dışında.
Karar penaltı.
Aynen.
Detroit City rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Evet, sarı kart geldi.
Şükürler olsun.
Sanırım bu şartlarda tek seçenek buydu.
Sarı kart. <laughs> Her yere sarı kart veriyor bu hakem de bana.
Resmen iki arada bir derede kalıp zor seçeneği tercih etti.
Evet, Allah'tan Bekir'in nereye atacağını biliyorum.
Geridelerdi. Bu öne geçme fırsatı.
Bekir hiçbir şeye dokunmuyorum lan. Düz orta.
Aynen.
Ve maçı çevirmeyi
Şerefsiz köpek.
İnanan da babaannem.
başarıyorlar.
Düz ortada bekledim ya işte.
Babaannem.
Gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
<laughs>
Kendinden çok emin. Kaçıracağını düşünmedi bile.
Ancak bedavadan beleşten goller atarsın. Çünkü sen al.
Beşiktaş öne geçiyor.
Bak hele ya, bak hele ya.
Bu ekibi yabana atmamak lazım.
La bak hele ya. Nasıl ama toplu hücumumuz?
Olise ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Hadi lan, hadi lan. Sen Neymar'sın lan.
Ve ilerliyor. Kaleye!
Siktir git ya, artık yeter ya oğlum.
Uzaklaştırmayı başardı.
Bale çok güzel gördü. Kane!
Lan!
Aa,
Helalsin Donnarumma. Bu maçın kazananı Donnarumma.
bir gol geliyor.
Koşusuna diyecek.
Bitti lan. Bitti.
Hakem serdi.
Elim ayağım titriyor ama.
Çoğu zaman gördüğümüz gibi maçta her şey yolunda gitse de sahadan puansız ayrıldılar.
<laughs> Çok iyi maçtı. Ellerine sağlık Serkan abi. <laughs>
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Uzaklara
Detroit City
Ay.
dalıyor.
kendi taraftarlarının baskısını üzerinde hissetmiş olmalı.
Orada eskiden Neymar, Messi vardı.
<laughs>
Mbappe üzgün. Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar. Dediğim gibi 100 beğeni gelirse acı biber yeme challenge yaparız. Hadi hoşçakalın. Bay bay.